Sağ taraftan tekrardan tedarikçilerimize tıklıyoruz. Bir tane yeni tedarikçi oluşturalım. Deneme tedarikçi, telefon numarası gene bir tane deneme olarak salladım. Deneme tedarikçi com, yetkili kişi Mesut, yetkili kişi telefonu, firma adresi olarak da deneme adres diye yazdım. Faturalarla alakalı fatura bilgilerini de bu sağ tarafa yazıyoruz. Firma adı ve ünvanı. Deneme firma adı, TC numarasını da istiyor. Vergi numarası vesaire diğer kısımları istediğiniz gibi doldurabiliyorsunuz. Ben bu şekilde kaydımı oluşturdum. Daha sonrasında burada gene sorgulama yapma şansınız bulunuyor. Bu bilgileri daha sonrasından güncelleme şansınız var. Bir önceki müşteri kaydında faturalı işlemleriniz için, fatura bilgisi için sorgulama yaptığınız gibi, vergi numarasıyla sorguladığınız gibi buradan da aynı şekilde sorgula dediğiniz zaman çoğu bilgiler otomatikman doldurulacaktır. Tedarikçi firmalarınızın carilerini bu sağ tarafta görüntülüyorsunuz. Toplam harcama, toplam ödeme, toplam iade, kalan ödeme. Burada alım iade olarak iadelerinizi, alımlarınızı hem manuel olarak buradan tek tek ürün eklemesini sağlayabilirsiniz, iadelerinizi sağlayabilirsiniz ve faturalı olarak da geçişinde sağlama şansınız var. Bir tane stok ekleyelim mesela. Diyelim ki akü eklemesi yapacağız. Halihazır stoğumuzdaki akülerden bir tanesini başka bir tedarikçiden aldığımızı varsayalım. Buradan o zaman ataşla direkt olarak akümüzü çekebilir ve kaç adet aldığımızı yazabiliriz. Diyelim ki 4 adet aldık ve burada fiyat olarak farklı olabilir. Aldığımız ürünün diyelim ki 2200 liraya almışız normalde. Buradaki tedarikçi firmamızdan 2000 liraya aldık, KDV dahil şeklinde belirledik. Daha sonrasında özellikle buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Stokla ilişkilendir. Yani biz bunu seçmezsek bu girdiğimiz stok farklı bir stok kaydı üzerinden kayıt altına alınacaktır. Stokla ilişkilendir ve stok alış fiyatı bilgilerini güncelle dersek Biz burada aldığımız bütün stoktaki ürün fiyatları 2000 liradan alındığını belirler. Burada stok satış fiyatı bilgilerini güncelle de dersek burada satış fiyatı olarak da 3300 lira olarak görüntülemesini bütün stoğumuzdaki bu ürünümüzün satış fiyatı otomatikman hepsi güncellenir. Bunların hepsini tamamını otomatikman değiştirme ya da bunlara kaldırarak sadece bu ürünle alakalı 4 adet bu ürün koduyla geçişini de sağlama şansınız bulunuyor. Biz bunu tamam dedik ve bakın buraya bir tane bu satıcı tedarikçiliğimizle alakalı bir ürün kaydını oluşturmuş olduk. Daha sonrasından genel bilgilere geldiğimiz zaman toplam harcama diyor. Bakın 8000 liralık ürün çekmişiz. Daha sonrasında burada ödeme gerçekleştirme şansınız bulunuyor bu tedarikçiye. Bu tedarikçiye toplam ödeme ile alakalı buradan normal ürünlerimizin ödemesini gerçekleştirdiğimiz zaman tedarikçimize diyelim ki 4000 lirasını nakit olarak verdik. Ödeme notuyla alakalı tarihi vesaire, bir dahaki ödemenizi ne zaman yapmanızı istediyse bununla alakalı ödeme notunuz vesaireniz varsa notunuzu yazabilirsiniz. Deneme not diye yazdım. Eklemesini sağladım. Girdiğimiz ödeme burada toplam ödemelere düştü ve kalan ödememizde 8000 liradan 4000 liraya düşüşü sağlandı. Not kısmında bakın deneme not 4000 lira ve nakit olarak da burada görüyoruz ve ödeme yaptığımız tarih de burada yazıyor. Daha sonrasında biz burada diyelim ki iade yapacağız. Buraya ürünün kodunu 23 23 21 yazdığımız zaman bir tane ve fiyat olarak da ne kadar ürünün iadesini gerçekleştirirken fiyatını belirlememiz gerekiyor. Bununla alakalı diyelim ki biz 2000 liraya almıştık. 2000 lira olarak iadesini ve 2 adet bakın birim fiyatı ve toplam fiyat olarak sağ tarafta belirleniyor. Ben buraya 3 yazarsam 6000 lira. İki tanesinin iadesini gerçekleştirdim. Faturalı işlem yaptıysanız fatura numarası, tarihi, saati, notu aynı şekilde kayıt altına alacaktır. Burada ben tamam dediğim zaman benim stoğumdan otomatikman bakın burada iki miktar iade gerçekleştirmiş oluyor. Burada iadeleriniz alt tabanı kırmızı şekilde belirlenip Burada da ödemeler kısmında da toplamda 2 tane de iade gerçekleştirdiğimiz için kalan ödemelerde de sıfırlanmış oluyor. Yani toplam bizim 8.000 lira harcamamız vardı. 4.000 lira ödeme yapmıştık. 4.000 lira da kalmıştı. İade gerçekleştirdiğimiz zaman kalan ödememiz otomatikman sıfırlanmış oldu. Yani tedarikçimize kalan bir ödememiz yok. Biz burada manuel olarak tek tek alım iade geçiş yerine burada fatura numarası diyor. Ben buraya örnek olsun diye gene bir tane sallamasyon fatura numarası girdim. E-arşiv, e-fatura, e-fatura diyelim. Fatura tarihini soruyor. Örnek olsun diye bir tane otomatikman oluşturalım. Burada gene firma adı, firma adresi, bilgilerini güncelleme şansınız mümkün. İrsaliye numarası, ara toplam, KDV, genel toplam ve buraya faturanızla alakalı fotoğraflarınız varsa buraya gene eklemesini sağlayabiliyorsunuz. Daha sonrasında buradan ekle diyerek gene ürünlerimizin tek tek kodlarını buradan manuel olarak eklememiz gerekiyor. Diyelim ki burada bir tane filtre, miktar olarak bir adet, tamam dedim. Kış lastiği aldık diyelim, 2 adet, tamam dedim. Şanzıman kilometre dişlisi seçimini yaptım. 4 adet dedim. Ve buradan kendi herhangi bir ürününüzle alakalı, stoğunuzla alakalı olmayan ürünleri de deneme, ürün, ürünün takma adı, deneme, takma, isim, miktar olarak da 4 tane, alış fiyatı 100 lira, satış fiyatı 400 lira diye belirleyip kategorilerini seçerek alt kategorisi üretici, diyelim ki filtreler ve buradaki üretici firma diyelim. Notunuz da varsa notunuzu yazarak burada tekrardan aynı şekilde kayıt altına alarak faturalı işlemlerinizi, faturalı aldığınız stoklarınızı birden fazla kalemli stoklarınızda geçişinizi yapmış oluyorsunuz. <clears throat> Daha sonrasında tekrardan ödeme yöntemlerine geldiğimizde bakın biz burada girmiş olduğumuz bütün ürünlerin tutarları buraya yansımış oldu. Tekrardan faturalara tıkladığımız zaman da fatura numarası, e-fatura, faturanın tarihi ve toplamda aldığımız ürünlerin değerleri de burada yazıyor. Tekrardan buradan düzenleme yapıp silme işlemini de gerçekleştirebiliyorsunuz.